Merhaba aşkolar, bugün sizlerle beraber ev turu yapacağız. İki katlı villam var aslında. İlk önce üst kattan başlamak istedim çünkü üst katı çok güzel yaptım. Alt kat buna göre daha resmi. Şimdi odamda böyle bir yastık köşesi var. Burada gitarımı falan çalıyorum. Daha sonra şöyle bir tatlı bir yatağım var. Burada raflar falan var. Burada da giyinme odam olduğu için bir küçük günlük giyeceklerimi koymak için bir askılık var. Burada böyle saydam bir ağacım var. Arkadaşlar burası böyle çok tatlı gece. Burası çok güzel oluyor. Şöyle buraya da oturup gitar çalabiliyorum. Buraya falan da yastık koyabiliyorum. O yüzden bu kısmı çok seviyorum. Ve gitarımı koymaya çalışıyorum ama koyulmuyor. Böyle de tatlı bir takvimim var. Arkadaşlar bir de şu baloncuk şeyi var. Bakın nasıl balon çıkarıyor. Bu kadar yeter. Ve tatlı bir çiçek var. Evet, banyom da şu şekilde sade bir banyo yaptım. Burada bir askılıklar falan var. Ee, daha içini tam doldurmadım. Evet, burası da giyinme odam. Evi yeni yaptım, o yüzden daha eşyalar yok. Giyinme odamda şöyle bir boy aynası var fotoğraf çekinmek için. Daha sonra böyle en sevdiğim moda adları neydi? Bunların adını unuttum ama neyse, böyle bir boya makyaj masam var. Bir de şöyle bir tatlı bir kuğu var. Bu çok şirin. Yıldızlı ışığım da var. Uçuyorum. <laughs> Evet, bunun arkasına led koymak istedim. Bir yanmıyor şu an. Böyle daha tatlı olur diye. Evet, kameramı aldım. Mutfağımı burada çok hoşuma gitti. Çok tatlı oldu mutfağım. Ama bir saniye, duvar şeyi değişmiş. Evet, duvarımı bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum arkadaşlar. Bunu yapmıştım ama kaydetmemiş. Böyle bir buzdolabım var. Burada daha çok meyve. E şöyle salata suyu falan var. Böyle tatlı bir masam var. Böyle küçük bir mutfağım var. Burada da kuru yiyecekler falan var. Burada kedimin mamaları var. Daha çok bu yeşil mamayı seviyor ama bu mama da çok hoş. Arkadaşlar burada böyle Hello Kitty'li bir makinem var.
Buradan kahve falan alıyorum. İstediğim kahveyi. Daha sonra bunu böyle içiyorum. Neyse, çöp kutusu koymayı unutmuşum. Evet, burası böyle tatlı bir yer oldu. Burada kedimin sırt çantası var. Bununla beraber veterinere falan gidiyoruz. Böyle tatlı bir oyuncağı var. Şuna bakın. Ay, su kabı koymak yerine böyle suyu bitmeyen su, su çeşmesi koydum su olarak. Burada bir mama aleti var. Böyle basıyorsunuz, mama geliyor ve yiyor. Evet, mutfağım bu şekilde. Böyle gayet tatlı bir mutfak bence. Bu çaydanlıklar çok şirin. Şuna bakın. İçinde çay yok gibi gözüküyor. Ama var aslında. <laughs> Çok garip. Burası böyle asansör yerim. En sevdiğim yer teras. Hem teras hem havuz var. Burası aşırı güzel. Böyle gece oturma yerleri var. Hatta gece daha güzel oluyor. Böyle tüm ledleri açınca. Aşırı tatlı bir yer oluyor. Burada da ayrı bir gitarım var. Çok gitarları taşımak istemediğim için iki yerde de ayrı var. Pembiş koltuktan da var. Böyle dondurma da var. Daha sonra burada güneşlenme yeri ve dondurmalar var. Burada da böyle bir havuz ve oyuncak var. Şu karpuz olmadan asla havuz şeyi olmuyor. Böyle ıslanmadan yüzüyoruz. Evet, burası çok şirin. Aşırı hoşuma gidiyor. Şu an burada kedimin yine her yerde oyuncakları var. Kedim şu an veterinerde, o yüzden evde değil. Bir sonraki vlogda göstereceğim. Arkadaşlar yukarı katı son kez tüm haliyle gösteriyorum. Şöyle odam, banyo, burada kıyafet odası, burası mutfak. Ee, burası da, ay gitti bir an yanlışlıkla. Evet, burası da terasımız. Şimdi birinci kata iniyorum. Evet, şimdi ikinci, yani zemin kata geldik. Asansör yerim var. Ben asansör yeri daha süslü tabii ki. Giriş. Burayı yukarı çok aşk kuşku yaptım ama burayı çok resmi yapmaya çalıştım. Şu an bir giriş var. Kapımızı açıyoruz. Buraya daha çok bavul ve ayakkabılıkları koyuyorum. Burada gelen kişilerin askılarını falan. Burada bir güvenlik kontrolü var. İçinde birazcık da oyun var. Daha sonra böyle bir oyun oynama köşesi veya televizyon izleme köşesi var.
Ee, bu salon çok büyük. Buraya biraz daha resmi yapmaya çalıştım. Böyle bir koltuk takımı var. Puflu. Arkadaşlar burası da çok hoş. Buraya çiçekler falan koymak. Böyle bir avize seçtim burası için. Buraya da led ışık kullandım ve çoğu yerde kullandım. Burada da böyle bir masa var. Oturma odası şu şekil. Burada misafirler için banyo var daha çok kullanmak için. Şöyle tatlı bir banyo bence misafirler için. Evet. Son geldik çalışma odama. Burada da daha çok iş üzerine falan çalışıyorum. Burası da böyle. Burası da daha tatlı aslında. Burada böyle dosyalarım var. Şu mavi sarı dosya yerine daha renkli dosya olsa daha tatlı olurdu. Evet, burada böyle bir günlük gibi bir şey var. Burada bir postam var. Postanın içinde sosis köpek var. Evet, burada alışveriş paketlerim falan var. Evet arkadaşlar, evim bu kadar. Şimdi üst kata kaçıyorum. Evet aşkolar, üst kata geldim. Burada biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. İlk önce bir milkshake alacağım. Evet, bununla yatağıma geçiyorum. Giyinme odam çok tatlı. Şunun tipine bak. Hemen doldurmak istiyorum ama alışveriş vlogda bir şeyler alacağız. Evet. Milkshake'imi içiyorum. Arkadaşlar buradan takip ettiğiniz için teşekkür ederim. TikTok hesabım var. Toca Life Gamze diye yazarsanız çıkar. Orada canlı yayınlar falan yapıyorum. Yani çoğunlukla her akşam. Orada da belli bir kitlem var aslında. bin altı yüz kişi falan. Oraya da gelebilirsiniz. Oraya da düzenli video atacağım. Yani bundan sonra. Günde en az bir video atacağım YouTube'a. Ama hep aynı saatlerde olacak. Ve bir short videosu atacağım. O da yine aynı saatlerde olacak. TikTok'a da her zaman short attığım short videolarını TikTok'a da atacağım. Farklı bir şey atmayacağım orası için. Bu vlog listesi yaptım. Yalnız altmış tane falan fikir var. Hepsini çekeceğim altmış gün boyunca. Umarım çok izlenir. Bu arada yorumlara yaşınızı yazar mısınız? Yaş kitlesini çok merak ediyorum. Ona göre videolar yapmak istiyorum. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim.